Programdaki taksit planlarını anlatacağım size. Bir müşteri oluşturduk. Bu müşteriye ben faturalardan sağ tuş yeni satış faturası diyerek bir ürün satacağım. Müşteriye satıyorum. Sağ tuş L C D T V diyelim ki K D V dahil beş bin liraya ben bu ürünü sattım. beş bin liraya bu ürünü sattıktan sonra ben bu faturayı taksit ile kapatmak istiyorum. Kaydet düğmesine bastığım zaman, e, müşterinin hiç peşinat vermediğini varsayarak ve, e, varsayılan olarak üç taksitte önüme getirdi. Ben beş yüz lira peşinat verdiğini varsayıyorum. Bu peşinat hangi kasaya gidiyor? Merkez kasamıza gidiyor. Taksit sayısını da, e, taksit sayısı vermek istemedim. Bana beş yüz beş yüz her ay ödesin dedim. Bu durumda otomatik olarak dokuz taksitte ödeyeceğini program kendisi buldu. Ve ilk taksit tarihinden itibaren her ayın on biri olacak şekilde program vadelendirmeyi yaptı. Kaydet düğmesine bastıktan sonra faturadan da otomatik olarak çıkıyor. İlk önce kasalarımıza bakalım. Merkez kasamızda beş bin T L tutarındaki taksit peşinatının beş yüz lirasının yatmış olduğunu görüyoruz. Cari kartın programda varsayılan olarak burada olmayan bir sütunu var. Kredi borcu. Sağ tuş biçimlendir yaptıktan sonra sol taraftaki alandan kredi borcunu getiriyorum. Bu carimizin taksit ile kapatılan, yani taksit fişi ile kapatılan fakat henüz ödenmemiş dört bin beş yüz T L tutarında bir borcu bulunmakta. Aşağıda detaylar bölümünden taksitler düğmesine basarak buradaki ödeme ve ödememe durumlarını görebiliriz. Şu anda taksitlerinden hiçbirini ödememiş durumda. Bir tane taksidi tahsil edelim. Taksit üzerindeyken seçili satırdan tahsil et düğmesine tıklıyorum ve kaydet düğmesine tıklıyorum. dört bin beş yüz lira olan taksit borcu, yani kredi borcu dört bin liraya düştü. Diyelim ki müşterimiz bize beş yüz lira getirmek yerine iki yüz elli T L getirdi. Yine sağ tuş. Bu sefer taksit tahsilat fişini tıklıyoruz ve buraya iki yüz elli T L giriyorum. Kaydet düğmesine bastığım zaman ilk ödenmeyen taksitten iki yüz elli T L ödeme yaparak fişi kaydetti. Diyelim ki bir sonraki ay geldi ve bu sefer bize yedi yüz lira verdi. Yine taksit tahsilata tıkladıktan sonra yedi yüz yazıyorum. Kaydet düğmesine bastığında iki nolu taksidin iki yüz elli T L'sini ödedikten sonra üç nolu taksidin de dört yüz elli T L'sini ödedi. Müşteri size tekrar geldiğinde benim bu ay ödenmemiş taksit tutarım ne kadar dediği zaman, eğer bu ay geldiyse, dokuzuncu ay geldiyse beş yüz artı elliyi söylemeniz gerekiyor. Yani beş yüz elli T L ödemesi gerekiyor. O da çıkarttı, size beş yüz elli T L verdi. Buraya tekrar beş yüz elli yazarsanız hem geçen aydan kalan elli T L'yi hem de bu ayki dört yüz elli T L'yi, e, tahsil etmiş bulunuyorsunuz. Bir sonraki ay geldi. Düzenli ödeme yapacak artık. Sağ tuş, yani beş yüz lira verdiğini düşünüyorum. Seçili tahsı, satırdan tahsil et düğmesine tıkladıktan sonra, e, tamama bastıktan sonra o ayın da tahsilatını almış oldunuz. Bu almış olduğunuz tüm tahsilatlar nereye gidiyor? Merkez kasamıza gidiyor. Bütün tahsilatlar peşin olarak alındığı varsayıldığı için, e, bütün ödemeler, yani daha doğrusu tahsilatların hepsi merkez kasaya aktarılır. Bakalım tekrar. iki bin T L toplamda kredilendirmiş olduğumuz borcu var. Fakat on birinci ayda gelirse bize vermesi gereken tutar beş yüz T L. Taksit planlarının çalışma prensibi hemen hemen bu şekildedir.